akşam gibi bu akşam da yalnızım yine her akşam gibi bu akşam da yalnızım masamda tek başıma durmadan içiyorum bir tek düşüncem sensin düşünüyorum hep seni arıyorum bir tek düşüncem sensin seni düşünüyorum hep seni arıyorum Biraz ümidim olsa ömür boyu beklerdim, ömür boyu beklerdim. Biraz ümidim olsa ömür boyu beklerdim, ömür boyu beklerdim. Sesin hep kulağımda Fakat yoksun yanımda Sesin hep kulağımda Fakat yoksun yanımda Dediler ki aşıksın Sen gidince